Evet. Saçma bir oyunla sizinleyim arkadaşlar. Çok saçma evet ama bir o kadar da eğlenceli. Bu ne lan? <laughs> Adam müzik çalıyor arkadaşlar. Sanat sanat. Oh. Bir e, böyle gaz çıkarma oyunu. Çok saçma evet ama buradaki şeyleri çözmemiz lazım. Sineğe dokundum, afalladı böyle. Kavga ediyorlar galiba. Ah, yengece dönüştü. Sineğe tıkladım. Bu da dönüştü. <laughs> Tamam, seviye tamamlandı. Bu ne? Dondurma mı satıyor? Osurdu tıklayınca. Ver bakalım. Tamamlandı. Biraz hızlı geçelim bu arada. Şimdi bir keçimiz var. Tıkladım. Başına tıkladım sonra. Osurantumuz tıklayınca osuruyor. Geçemedik. Ne yapmamız gerekiyor ki? Olmadı. Yine geçemedik. Bir tane ipucu alalım. Ah, geldi ipucu. Bir daha tıkladık. Oha, oyun gezegeni. Oha. Bir tamamlandı. Şimdi bir heykel satıyoruz. Tıkladım sineğe, yüz dedi. elli dedi. bir dedi. Satılmadı. Şimdi kadına tıklayınca ne oluyor şu heykele? Bir dakika. Yine aynısını yaptım yanlışlıkla. Sineğe tıkladım. Kadına tıklayacağım. Aa. Ne? Oha. Herkes bağırıyor. Tamamlandı. Metrodayız. Yanımızda bir rengarenk kaka var. Herkes böyle nefretle bakıyor. Adama tıkladım. Maske taktı. Bir daha maske. Maske adam oldu. Geçemedik. Şimdi ne yapacağız ki? İpucu mu alsak? Adama tıklayınca böyle maske takıyor. İpucu aldım. Ana patladı adam. Geçtik. Kasa var. Kasaya bir tıklayalım. Oo, paralar. Paralar. Geçemedik. Şimdi kasaya tıkladım. Tıklıyorum. Niye tıklamıyor? Tıklasın. Aha, tamam.
Aldım paraları. Oo, tuvalet kağıdı. Adama tıklayınca tuvalet kağıdı verdi. İyi. <laughs> Bir de osurdu. Şimdi kakamızı kaçırmışlar mı? Rengarenk kaç kakamızı. Metroda görmüştük bu kakayı. Aa, sinek adam kaçırmış. Baştan başlayalım. Şimdi kakamıza e, bir tane ipucu alalım. Tıkladım ipucuya. Aa, geldi ipucu. Gelmedi mi? Yine aynısı oldu. Baştan başla. Şimdi kakamıza tıkladık. Tıklayalım. Tıklasana. Heh. Kakanın içinde adam mı varmış? Seviye tamamlandı. Şimdi sinek adamla uçan adam şey yapıyor. Geçemedik. Adama tıklayınca sinek adam siyah alıyor. Bir dakika. Sineğe tıklayınca bir şey olmuyor ama. Bak adama tıkladım. Aldı silah. Olmadı. Bir daha baştan başladım. Şimdi ipucu alalım. İpucu aldım. Oha. Oha. Çok güzel. Şimdi sinek adam ee, temizliyor galiba etrafı. İçeceğe tıkladım, böyle sallanıyor. İçecek. Şu poşete tıklayacağım. Bir dakika. Ana. Bir dakika. Oha, süper. Geçtik. Sinek adam ya. Sal bizi. Bir de atletle. Lan hoparlöre bir şey söyledik. Ana, drone geldi. Polisler geldi. Kaç kaç diyor. Kaçamam, üstümü çantamla diyor. Yatamam mıydı öyle bir şey mi? Hoparlöre basınca sinek bir şey söylüyor. Sonra drone geliyor. Saçma. Şimdi ipucumuz gelsin efendim. Gelsin. Hoparlöre bastım. Bastım hoparlöre. Aa, tamamladık. Ne? Ay, geçememişiz. Niye geçemedik lan? Niye geçemedik? Ana geçtik. Geçtik mi? Oh. Sonunda be. Sonunda be. Ana işin olmuş. Sinek adam az önce atlette görmüştük. Şimdi ne yapacağız? Osur, osurtalım bunu. Ana osurdu. Ana düştü. Geçemedik efendim. Osurttuk yine.
Ah, çocuklar mı? Ana, bebeler geldi aldı. Geçtik. Şimdi keltoş bir adam. Bunu metroda görmüştük. Listeye gelmiş. Ama burada söker mi? Sökmez. Ana. Size ne yapıyor? Ana. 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 Çikolata çikolata. Geçtik. Şimdi sinek adam yine bu sefer gömü yapıyor. Basınca gömü yaptı direkt. Ana. Ana. Kakao ağacı. Rengarenk. Ne güzel işte. Beslemedim. Bitti oyun.